Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım muhabbet kuşlarını göstereceğim. Arkadaşlar beyazlı olan erkek, şu sarılı olan da dişi. Daha yeni aldım yavrular. <laughs> Bu arada ikisi de arkasından döndü. Erkeğin ismi Pastel, dişi Lady. Tamam. Arkadaşlar bu arada benim ismim Ahmet. Berat'ın kuzeniyim. Bu hesap ikimizin ortak hesabı. Benle Berat aynı çevrede olduğu yere taşınacağımız için biz taşınacağımız için Berat'la beraber her gün günlük video atacağız. Hatta muhabbet kuşlarının yavruları falan eğer olursa yani çekilişle verebiliriz. Daha belli değil. Arkadaşlar daha yavrular zaten videonun başında söylediğim gibi daha bana alışkın değiller. Bakın hatta çok korkuyorlar. Hayır hayır hayır. Bak, kuşlar gözükmüyor. Arkadaşlar bu arada ben bunları öbürsü gün şey falan almaya da gideceğim. Vitamin. Yani kuşlarımız sağlıklı. İshal falan değiller. Aynen. Gaga taşları burada. Gaga taşları da var. Yani acelemiz olduğu için pek fazla şey alamadım ama yarın alacağım. Arkadaşlar bu arada bu kafesim çift hazneli. Şuradan hatta ortadan bölünme şeyini de göstereyim. Bu. Şu. Dur şurada göstereyim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın.